Bu videonun konusu S G K işveren e-tebligat işlemleri ile ilgilidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nca elektronik ortamda yapılacak tebligat işlemleri için işverenler adına tebligat adresi alma işlemi e-devlet sistemi üzerinden işverenler tarafından yapılması gerekmektedir. Konuyla ilgili yönetmelik yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir tarihli otuz bir bin altı yüz sekiz sayılı resmi gazetede yayınlanmış bulunmaktadır. Kurumca mevzuat gereği tebliğ gereken tüm evraklar muhataplara ilişkin bu yeni yönetmelikte belirtilen hükümler çerçevesinde elektronik ortamda tebliğ edilir. Ancak elektronik yolla tebligatın zorunlu bir sebeple yapılamaması halinde kendilerine elektronik tebligat yapılması gereken muhataplara diğer usullerde de tebligat yapılabilir. Yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten sonra sigortalı çalıştırmaya başlayan işverenler, sigortalı çalıştırmaya başladığı ayı, dönemi takip eden aydan itibaren üç ay içinde kurumca belirlenen sistem üzerinden başvuru yapma yükümlülükleri vardır. E-tebligat, elektronik imzalı evrak muhatabın elektronik ortamdaki adresine, yani sisteme kaydedilecek olan mail adresine ulaştığı tarihi izleyen beşinci günü sonundan itibaren tebliğ edilmiş sayılacaktır. Bu da Sosyal Güvenlik Kurumu da Maliye Bakanlığı'yla paralel bir uygulama yapmaktadır. Diğer taraftan kurum tarafından yapılan konuyla ilgili son duyuruda işverenlerin otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar elektronik tebligat alma işlemlerini yapmaları gerekmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan elektronik tebligatları mail adresiniz üzerinden alabilmeniz için yapacağınız onaylama işlemini E-Devlet sistemi üzerinden yapmaktayız. Önce buradan işveren üzerinden bir onaylama yapacağız. Bu doğrulama, onaylama işlemi neticesinde de beyan etmiş olduğumuz mail adresine Sosyal Güvenlik Kurumu bundan sonraki süreçte tebligatlarımızı kağıt ortamında değil, elektronik ortamda bize ulaştıracaklar. Bunun için şayet E-Devlet sistemine daha önce mail adresimizi tanımlamışsak kayıtlı olan mail adresi üzerinden işlem yapabiliriz. Şayet mail adresimiz yok ise geçerli bir mail adresini sisteme tanımlamamız gerekiyor. E-Devlet sisteminde mail adresimizin kayıtlı olup olmadığına bakabilmek için ismin üzerine tıkladıktan sonra aşağıda iletişim seçenekleri kısmına tıklıyoruz. Açılan bu sayfada sayfanın aşağısına doğru devam ettiğimizde Elektronik posta yazısı görülmekte ve kutucuğun içerisinde şayet bir mail adresi kayıtlıysa ve bu aktifse, aktif kullanılan bir mail adresi ise bu mail adresi üzerinden işlem yapılacaktır. Değiştirmek istersek bu mail adresini silip yerine yeni bir adres yazabiliriz. Yeni bir mail adresi yazılması durumunda veya mail adresi hiç yoksa buraya bir mail adresi yazdığımızda bu mail adresine bir doğrulama kodu gitmekte. Gelinen sayısal değeri güncelle dedikten sonra açılacak olan ekrana yazıp güncelleme işlemini bu şekilde yapıyoruz. Ana ekranda arama çubuğuna S G K tebligat yazıyoruz. S G K tebligat yazdığımızda S G K e-tebligat hesap doğrulama, hemen altında da S G K e-tebligat başvuru Sosyal Güvenlik Kurumu yazıyor. Şu an biz başvuru yeni yapacağımız için tebligat başvurusunu seçiyoruz. Karşımızda şu şekilde bir ekran çıkmakta. Buradaki yazı ikazında daha önce yapılmış başvurunuz bulunmamaktadır. Yukarıdaki yeni başvuru düğmesini kullanarak başvuruda bulunabilirsiniz yazıyor. Dolayısıyla biz daha önce başvuruda bulunmadığımız için yeni başvuru yazısını tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Açılan ekranda iki satır halinde yazı çıkmakta. Üstte gerçek kişi isteğe bağlı, hemen yanında başvur, altında da gerçek kişi işveren başvuru yazısı çıkmakta. Gerçek kişi işveren, yani dört A e, sigortalı çalıştıran işverenlerin bu işlemi buradan yapması gerekiyor. Fakat sistemin Bağkur için gelecek olan tebligatları da buradaki başvuru karşılayıp karşılamadığına şu anki mevzuatta emin olamıyoruz. Dolayısıyla hem gerçek kişi isteğe bağlı hem gerçek kişi işveren onaylama işleminin yapılmasının doğru olacağı konusunda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan şifaen bilgi aldık. Dolayısıyla ben her iki başvuruyu da ayrı ayrı yapacağım. Önce gerçek kişi işveren için başvuru yazısını tıklıyorum. Açılan ekranda ad soyad kısmında işverenimizin adı soyadı, altında T C numarası, ad, soyad, cep telefonu ve mail adresi gelmekte. Bu kısımlar hatasız bir şekilde doluysa başvuru butonunu tıklayarak devam ediyoruz. Hemen akabinde yeşil alan içerisinde başvurunuz başarıyla tamamlanmıştır ikazıyla karşılaşıyoruz. Diğer başvuru yapmak için başvuru listesine tıklıyorum.
Yeni başvuru diye tıklıyorum. Burada gerçek kişi isteğe bağlı olarak başvuruyu yapıyorum. Karşımıza benzer bir ekran çıkmakta. Aynı bilgileri, biraz önceki bilgileri tekrar ediyor. Sadece burada yazıya dikkat etmek lazım. İsteğe bağlı olarak elektronik tebligat sistemine dahil olanların elektronik tebligat adresi sadece ölüm veya gayiplik halinde resen kapatılmakta. Bu durumlar dışında sistemden çıkılması mümkün bulunmamaktadır. İsteğe bağlı olarak elektronik tebligat sistemine dahil olduktan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tarafınıza yapılacak tüm bilgilendirme tebligatlar elektronik tebligat adresi üzerinden tarafınıza tebliğ edilecektir yazısı var. Kutucuğu işaretliyorum. Başvur tuşuna basıyorum. Gene karşımıza başvurunuz başarıyla tamamlanmıştır yazısıyla karşılaşıyoruz. Şimdi başvurumu daha sonradan doğrulamak istersem, ben bu başvuruları gerçekten yapıp yapmadığımı e, sorgulamak istersem tekrar e, arama çubuğuna e-tebligat doğrulama yazacağım. Yazdığım zaman hemen üst satırda tebligat hesap doğrulama kısmı açılıyor. Yazıyı tıklıyorum. Açılan ekranda görüleceği gibi mükellefin ad soyadı, başvuru türü gerçek kişi işveren, gerçek kişi isteğe bağlı, hesap durumu onaylandı olarak karşımıza çıkmakta. Bu şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatı gereği yapılmak zorunda olan elektronik tebligat alma, elektronik tebligat alma diye geçiyor fakat işte e, mevcut olan elektronik tebligatı aslında sisteme tanıtma veya onaylama işlemi mi? işlemi bu. Dolayısıyla bu şekilde işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.